Kepez Bülten'le karşınızdayız. Açıldı, açılacak, acaba nasıl olacak derken merakla beklenen Antalya Bilim Merkezi açıldı.
Antalya Bilim Festivali Dokuma Park'ta açıldı.
Bir ilke daha imza atan Kepez Belediyesi, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katılımıyla Antalya Bilim Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdi.
Antalya Bilim Merkezi teknolojik donanımıyla, uygulamaları, atölyeleriyle devasa bir bilim kompleksi haline geldi. Burada gençlerimiz gözlem yaparak, dokunarak, işiterek, deneyerek keşfedecekler. Bilim Merkezi'ni şehrimize kazandıran Kepez Belediye'mizi tebrik ediyorum. Bu gerçekten tüm Türkiye'ye örnek olabilecek bir belediyecilik vizyonu. Belediyecilik nasıl yapılır? Görmek isteyenler varsa da ben kendilerini Kepez'e davet ediyorum. Gelsinler Kepez Belediyesi'ni, Bilim Merkezi'ni, Bilim Fest'i ziyaret etsinler. Gönüle dokunan, netice alan belediyecilik nasıl yapılıyor? Burada bizzat tecrübe etsinler. Bilim Merkezi ve Bilim Fest Antalyalılara hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Akdeniz bölgesinde ilk kez bilim merkezi açıldığına vurgu yapan Tütüncü şunları söyledi.
12.500 metrekare kapalı alana sahip, her ay 5.000 öğrencimize atölye çalışmalarıyla hizmet veren muhteşem bir bilim merkezini Antalya'nın çocuklarına armağan etmiş bulunmaktayız. Ve inşallah önümüzdeki süreçte de Antalya Bilim Merkezi'ni Türkiye'deki bilim merkezleri arasında önemli bir değer haline getireceğiz.
Bilim Festivali'ni ziyaret eden Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Bilim Merkezi ve festival alanını gezdi. Bakan Çavuşoğlu, Türkiye'de gördüğü en iyi bilim merkezinin Antalya'da olduğuna dikkat çekti.
Hakan Başkanım uzun zamandır burada bu bilim merkezini bana anlatırdı. Ben canlandırmaya çalışıyordum ama bugün ziyaret edince gerçekten o kafamda canlandırdığım bilim merkezinin çok ötesinde. Herhalde bugüne kadar gördüğüm benim en iyi bilim merkezi oldu.
7'den 70'e büyük ilgi gören Antalya Bilim Festivali'nde çocuklar için hazırlanan özel etkinliklerde aile boyu eğlence vardı.
Akdeniz bölgesinin tek bilim festivalinde bilimin yanı sıra çocuklar için de etkinlikler yer aldı.
Yüzlerce atölyenin yer aldığı festivalde çocuklar eğlenirken öğrenme fırsatı buldu. Öte yandan veliler fotoğraf çekmeyi de ihmal etmedi.
Etkinliklerin yanı sıra çocuklar için sahne şovları da gerçekleştirildi.
Yemyeşil parklar, rengarenk bahçeler yaza hazırlandı. Kepez Belediye ekipleri yine görevdeydi.
Havalar ısındı, çiçekler açtı. Cemre'nin toprağa düşmesiyle parklar yeşile büründü.
Baharın gelmesiyle Kepez Belediyesi ekipleri ilçe genelindeki 700 park için bakım onarım çalışmalarına başladı. Kilit taş, bordür, oyun parkları ve kent mobilyalarını bakıma alan ekipler ilçenin her noktasındaki parkları dört koldan tamir ediyor.
Her şey şehrimiz için, gençlerimiz için diyerek ilklere imza atan projeleri hayata geçiren Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü vatandaşlardan yine tam not aldı.
Dokuma Park'ta gerçekleşen Bilim Fest vatandaştan tam not aldı.
Çok da güzel bir şey bunlar. Bunu görmek gençler olarak bizi memnun ediyor. Kendimiz hani merakımızı giderebiliyoruz. Böyle insan hava araçları olsun, işte kara kuvvetlerine bağlı tanklarımız olsun. Küçük kardeşlerimize böyle eğlenceli bir şekilde bilimi anlatabilmek. Hani bunlar çok güzel şeyler. Umarım ileride ülkemizde her yerde bunları daha çok görürüz.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Bizim için bir ilk oldu. Çok da şaşırdık açıkçası bu kadar böyle envanterimiz olduğunu. Hani biliyorduk ama bu kadar yakından görmek bizim için çok güzel oldu. Ki 10 üzerinden 10 veririm yani.
Sahne şovlarından atölyelere birçok etkinliği içerisinde bulunduran festivalde en çok ilgiyi teknolojik savunma sanayi silahları gördü.
Filmlerde, ekranlarda görürsünüz birçoğunu. Hiç bu kadar yakından görmek mi? 40 yılda bir dediğinizi duyar gibiyim. Gelin 40 yıl beklemeyelim, Antalya Bilim Festivali'ne gidelim.
Atak helikopteri, insansız hava aracı Aksungur ve daha fazlası Bilim Festivali'nde ziyaretçileriyle buluştu.
Teknoloji tutkunu ve bilimsel gelişime ilgi duyanları bir araya getiren festival duygu dolu anlar yaşattı.
Çok güzel. İyi organize olunmuş. Teşekkür ederim.
Bence gayet çok güzel. Yani insanlar hem biraz daha motivasyon olup hem de bir şeyleri öğrenmiş olurlar. Ki çocuklar için daha iyi. Sonuçta küçük çocuklar için çok güzel bir düşünce olmuş. Bence çok güzel.
Yani her anlamda ne kadar ilerlediğimizi görmenin çok müthiş bir örneği olmuş. Çok yani hoşumuza gitti. Kesinlikle çok güzel. Öğrencilerimizi getirdik. Keşke daha fazla öğrencimizi getirseymişiz.
Yerli üretim bu teknolojileri görmek bizi çok mutlu etti. Aslında biz de bilişim teknolojileri öğretmeni olmamıza rağmen bu teknolojileri üretebildiğimizi ve aktif üretiminin, seri üretiminin de Türkiye'de olduğunu bilmiyorduk birçok ürünün. Bunları görmek bizi çok mutlu etti.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.